Anne!
Efendim kızım.
Artık sen de yatsan olmaz mı anne? Makinenin gürültüsü uyutmuyor beni.
Vah benim güzel yavrum. Niye daha evvel söylemedin? Ben yarın sabah erken kalkar bitiririm işimi. Hadi sen uyu artık yavrucuğum.
Annenle baban neredeler? Bir an evvel tanışmak için öyle sabırsızlanıyorum ki.
Neredeyse gelirler, sokağa çıkmış olacaklar.
Peki geleceğimizden haberleri yok muydu?
Affet beni sevgilim, işimin arasında telefon etmeyi unuttum. Ama merak etme, birazdan gelirler. Nen var? Niye tedirginsin böyle?
Bilmem, çok heyecanlıyım nedense.
Şimdi çaresini buluruz. Sinirleri yatıştırmak için harika bir ilaç var bende. Şerefine.
Şerefine.
Dans edelim mi? Nasıl? Şimdi kendini çok iyi hissediyorsun değil mi?
Bilmem, daha iyiyim galiba. Başım dönüyor. Ne oldu bana?
Oturalım istersen. Şimdi geçer.
Hayır. Beni evime götürün. Annem.
Şimdi yavrum, şimdi. Merak etme sen.
Çok iyi bir insansınız Kenan Bey.
Sen burada uyuz köpek gibi kıvranırken yukarıda patron senin kızı soymuş keyfine bakıyor. <laughs>
Bırak onu köpek herif!
Parçalayacağım seni! Parça parça edeceğim!
Dön önüne! Bu sefer öldüreceğim seni. Gönül'ü öldürdüğüm gece seni sağ bıraktıysam bu kasa soygununa uygun bir suçlu bulmak içindi.
Demek sendin o alçak.
Beni basit bir yalancı şahit mi sanıyordun yoksa? Elbette bendim. Artık bir dakika bile yaşaman tehlikeli. Seni öldüreceğim, kızın da benim olacak. Kıpırdama!
Zeynep sendin demek.
Bütün konuşmalarınızı duydum. Haksız yere neler çektirdim ben sana. Yüzüme tükürmeliydim. Herkesle birlik olup seni suçladığım için nefret etmeliydim benden.
Seni çok sevmekten başka hiçbir şey gelmedi elimden.
Affet beni. Layık olamadım ben senin sevgine.
Artık inanıyorsun ya, dünyanın en mutlu insanıyım şimdi.
Ne yapacağız şimdi?
Korkacak bir şey yok. Onu ben öldürdüm.
Sen mi öldürdün?
Evet, intikam almak için öldürdüm.
Hayır, yapamazsın böyle bir şey. Ver o tabancayı bana.
Yaparım. Yıllar sonra bile olsa sizler için bir şey yapabileceğimden son derece mutluyum üstelik.
Öldürürler seni bu sefer, asarlar.
Assınlar, vız gelir. Suçsuz olduğuma inanıyorsun ya, bu bana yeter.
Razı olamam Murat. Dayanamam.
Ne olursa olsun dayanacaksın, mecbursun. Senin benden istediklerini şimdi ben senden istiyorum. Kızımızı düşün. Gazetelere geçmesini, lekelenmesini ister misin? Benim hayatım yıkılmış nasıl olsa. Hiç olmazsa onunkini kurtaralım. Kızımızı al hemen uzaklaş buradan.
Hayır. Hayır, nasıl yaparım bunu?
Kızımız için yapman lazım. Yapacaksın. Şimdi ayrılmadan önce son bir defa öpmek istiyorum seni. Yemin etmeni istiyorum senden. Mahkeme kararı ne olursa olsun doğruyu söylemeyeceksin. Konuşmayacaksın.
Cesur bir kadınsın sen. Kuvvetli bir kadınsın. Bugüne kadar nasıl dayandınsa şimdi de öyle dayanacaksın. Hadi, yemin et. Konuşmayacağına yemin et.
Allah'ım! Allah'ım neredesin sen?